Ne istiyorsan senin olur, çünkü ben her zaman buradayım. Atla, seni gezdiririm gönlümün duraklarında bembeyaz bir atla. Kalp bahçem senin odalar.
Günaydın yani gerçekten. Güne Uzi ile başladık. Çünkü Ati Bey, <laughs> Ati, canım arkadaşım Ati beni Spotify'dan engellemiş. Teşekkür ederim. Yani Spotify'da hiçbir şekilde Ati dinleyemiyorum. Hiçbir şarkısı, hiçbir şey açılmıyor. Çalışmıyor. Farklı cihazlardan deniyorum. Olmuyor. Ati beni niye engelledin Ati? Ati. Ilgaz Şaşmaz'da sabah kahvesine hoş geldiniz. Güzel boyda bir bardak alıyoruz. Burada double shot espresso var. Dökeceğim inşallah. Allah'ım. Lütfen yere dökülmesin. Bu. Yani ben buyum. İkinci malzememiz Baileys'imiz var. Bunu azıcık koyacağız. Çok değil. Çok koyunca tadını bozduğunu düşünüyorum. Bundan yulaf sütü artı normal sütü karıştırıp ekleyeceğim. Hadi şimdi geldi bunu buz koy. Abi bunun buzunu nereye koy? Bir şey diyeyim mi? O kadar iyi oldu ki. Yani bir kahve bu kadar mı güzel olabilir? Bu kadar güzel olabilir ya. Çok iyi abi. Bu hani sanat, bu bir sanat. Çok iyi. Birazdan bunu pudralayacağım ve bitecek. Gerçekten başka hiçbir şey yapmak istemiyorum şu an. Of, bir de kaşlarımı sabitlersem var ya şu an. Benden mutlusu yoktur muhtemelen.
Aga yok.
Böyle bak, Zara'dan şort almıştım. Sen onu geri gönderdin değil mi bana? Evet, hatırladım. Zevksiz.
Doğrudur yani. Merhabalar arkadaşlar. Medikole gidiyoruz. Kardeşim.
Arkadaşlar şimdi biz Esma'yla görüştük buradaki insanlarla. Esma burayı beğendi. Burada okuyacak galiba. Esma'ya kötü haberler geldi. İstediği bölümler kapatıldı.
Kapatılıyor. Teker teker kapatılıyor.
Tek tek kapatmışlar. İnşaatçı adamla konuştum ben de. İnşaatçı adam. Öyle bu kadar.
Bu asla kanala gitmeyecek mesela.
Gidecek bu arada, editleyeceğim. Öyle arkadaşlar, bu kadardı. Yeditepe'ye ışınlandığımızda görüşürüz. Bye.
Ben bir tane vlog izledim burada yaşadığım.
Arkadaşlar Yeditepe'ye geldik.
Yeditepe arkadaşlar.
Böyle bir ekipsel. Vloglardan gördüm, o çamlık mekana oturduk. Çok iyi, çok iyi. Yeditepe çok istiyordum ya. Şurası kubbe.
Arkadaşlar Çamlık buranın çok ünlü bir yeridir bu arada. Öyle söyleyeyim dedim.
Ama benim bu arada gördüğüm bütün vloglarda herkes burada takıldığını iddia ediyordu.
Kanka burası ünlüyse ben buraya oturan okuyanın kafasını sikeyim, burayı ünlü yap.
Kanka azıcık çalışsaydın da koça moça gitseydin yani.
Oğlum bak biraz
<laughs> Allah Allah ya.
Ama gidebiliyorum ki.
Kubbe. Oo. Fikirlerinizi alalım.
Abi köylü müsün ya?
Ben hiç beğenmedim.
Ben burayı çok beğendim. Ben Yeditepe'de okurum. Oo.
Biz siz görüşürken Fatih...
Ay çok güzel ya. Ben burayı çok beğendim.
Hop.
Ben burayı çok beğendim.
Bura harbiden arkadaşlar Selçuklu binası.
Ben buraları beğendim. Bir hoş. Binelim mi içeri?
Dur burada ne ararım oğlum?
Bak.
Dostlar, Yeditepe. Bu mekandayız. Ben burada okuyacağım. <laughs> Ben burayı çok beğendim. Buradan gidelim, gelin.
Ben de dedim evler de ucuzmuş. Vallahi eve çıkarım ben.
Evet arkadaşım.
Arkadaşlar yeni okulumuzdayız. Ben burada okuyacağım. Ben burayı çok beğendim.
Evet.
Biraz fazla beğendim.
Oh! Evet arkadaşlar. Ben burada makine okuyacağım. Esma PDR okuyacak.
Diğerleri de kendi bölümlerinden soracak buralarda bize.
Sülalecek buradayız.
Aynen öyle.
Biraz Esma Kaan.
Evet dostlar.
Trikozdan patlıyorum.
Makine gezdik, inşaat baktık. İşletme baktılar.
Ben sayısı olsaydım var ya net bu bölümü yazardım ha.
Abi çok adam o kadar komik, en komik hocasına denk geldik.
Ya adam sinet diyordu bu arada.
Çok tatlı bir adam.
Oğlum bildiğin kanka bölüm, sohbet ettik yani bölüm.
Adam makara yani. Adam şöyle 5 dakika demişti. Böyle şöyle dersler var falan. Sonra konu bir anda 360 dönüyor.
Sonra kanka adam ikide çok sıcak ama çok sıcak.
<laughs> Çok güzel adam, terliyorum, su lazım. Ama çok makara adamdı ya.
<laughs>
Yani buraya bu adam için gelinir. Bayağı kral adam.
Abi çıkışı zaten bombaydı senin ya. Öyle bir vatan gülüşüyle çıktın ya.
Bir de Fatih de bizi kardeş, bir ara ikiz sandı, sonra kardeş sandı galiba. Bir şey oldu. Öyle. Bu şekil. Ben buraya bayıldım.
Yani bu videoyu izliyorlarsa Bahadır ve Cansu Güzel kardeşime çok.
<laughs> Tamam. Şimdi bakalım. Yeditepe servis. Dostlar.
Arkadaşlar bayağı kararmışım ya.
Şimdi Yeditepe'den patso yiyoruz.
Yeditepe'de Patso.
Kültürümüz buna yetti. Marmara'ya gideceğiz sanırım ama 4'te kapanıyor.
Yetişebilir miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu an izleyen burada yorumlara yazsın.
Saat 3'e çeyrek var. Tag bulursak gideriz gibi hissediyorum ama bulamazsak sıçabiliriz.
Tag arkadaşlar Oğuz Alper abimin yanındayız.
Oğuz Alper Öktem gibi.
Evet ya.
Götten gireyim. Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doğdu İstanbul piçi. Organize baba sizden biri.
O insanlar bize bakıyormuş arkadaşlar.
İnsanlar
Yine Ilgaz yüzünden yani başımıza.
rezil oluyoruz. Ben bir tane patates yiyeceğim, beklemiyorum, üzgünüm.
Arkadaşlar oruçlu olan izlemesin. Oruçlu olan izlemesin. <laughs>
Sana ne? I'm a cigarette dressing. Oh my gosh. My new school.
Geçen oradan aldım şey.
Marmara Üni'ye geldik. Kütüphanedeyiz ya, bilmiyorum.
Biraz tarihi kitaplar olsun ya.
Gidelim bakalım.
Arkadaşlar çok sıcak. Tuvalete gidelim. Oğlum kütüphane yeni
Burada bayağı bağırış çağırış var. Bir sessizlik yok bence burada.
Ah.
Çok sıcak.
Oh.
Ah.
Edebiyatımızdan çok onun ismini Ilgaz çeksene.
Hiçbirini tanımıyorum. Allah affetsin.
Yani bilmeyenler olduğu için bakın yazar, gazeteci, siyasetçi, çevirmen altına yazmış yani ne bok ne iş yaptıklarını.
Oğlum yumruk alıyorum.
Aa, Agatha Christie. Ben çok estetik okudum bir anda.
Ortaylı benim okulumda bu arada.
Ah.
Dilber Ortaylı evet.
Evet.
<laughs> Herkes işini ama bir siyah beyaz.
Böyle yaşayan tek kişi bu kanka.
Peki. Gelsin.
Klima.
İnsan ya oraya adamın üzerine yapıştırma biraz ya.
Merhaba. Sallanıyor.
Arkadaşlar Marmara Üniversitesi bizden 0 puan aldı. Çünkü klima yok, kampüs iğrenç, benim telefonum çok.
Evet arkadaşlar. O yüzden
Ve kampüste yer yok, insan yok, öğrenci yok.
hiçbirimiz tercih etmeyeceğiz.
Evet.
Kazanamadığımızdan değil.
Sen kazandın oğlum. Hepimiz kazandık bu arada burayı da yani.
Hepimiz kazandık zaten buraya ama hani anladınız yani.
Buraya yazılmaz. Yani arkadaşlar.
Ben
Bizi mi susturmaya çalıştılar kanka?
Burası bok gibi gelmiyor.
Gelmeyin. Kötü Yeditepe.
Gelmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar kim bu okula güzel dedi?
sıcak ve soğuk
Kim bu okulu yazın dedi? Biz bir şey mi yanlış yapıyoruz?
Arkadaşlar Marmaralar Linçlemesi'nde bok gibi üniversiteniz var.
Yanlış yerde miyiz?
Pardon arkadaşlar.
Kanka bu ne oğlum? En güzel yanı şu balon galiba. En etkileyici yanı. Ne?
Dinozorlu hem de.
Dinozorlu balon. Hoşuma gitti. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir okul kampüsü kanka? Bu ne?
Kanka ben meydan.
Evet arkadaşlar.
Muharebe alanı.
Burada oturuyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz. <laughs> Ne yapıyor? Ya yapmayın çocuğa. Yazık, hayır. Yazık. Üzgün, üzülme.
Baya mutlu oldu arkadaşlar.
Yapma çocuğa vurma. Evet.
Okulda yatırıp oymuş gibisin.
Kanka yemin ederim benim ortaokulum buradan daha büyüktü.
Arkadaşlar 1883 yılından beri olan binayı ele geçirdik.
Bu ne oğlum, backrooms gibi yemin ederim.
Asansöre bak oğlum.
Kanka bu ne? Ah.
Bak buraya cip çekersin.
O senin kapak fotoğrafı. Tamam.
Tabii bu.
Oğlum şu duvarlara bak.
Düşüyordum arkadaşlar sizin yanınıza gelirken.
Abi asıl lise 5 burası bence kanka, bu ne oğlum?
Bence düşüyor.
Kanka herhangi bir Anadolu Lisesi doluluğunda bir sınıf.
Nasıl yaptın onu? Kıskandın mı? Çıkalım.
Bu ne?
Lan.
Kanka biz neyi sırası bir deliğe düştük. Kanka bir büyük sıçmış da burası bayağı. Gitti mi?
Şu kameralar çalışıyorsa bize komaya gelebilir.
İki oldu. İki oldu. Ne oluyoruz?
<laughs> Kitlemeye başladı. Gitti buralar. Ne açacağım? Onu ben açacağım.
Pardon ya, geç yürüdüm. Vallahi geç yürüdüm.
Kanka bu nasıl aptal?
Arkadaşlar Marmara'nın... Abi siz var ya, elektrik varmış.
Furkan selam.
Biz nereye geldik? Bas kanka, çalışıyorsa inanırsın. Çalış. Kart da çalışıyor kanka.
Bu kadar teknik her yerler mi?
Boş mu? <laughs> Kanka bu ne?
Evet, görüyorlar.
Ne olacak oğlum?
Ne var sınıf? Güzel bir sınıf.
Ben de bize gezebileceğimizi söylediler.
Oha siktir.
Oh, hocanın adına bak. Ziyu Lu.
Ha Ziyu.
Ziyu Lu hocam.
Hocam izliyorsunuz, selamlar.
Kanka kötü yani.
Arkadaşlar Yeditepe Üniversitesi'ne gidin, daha iyi yani.
Abi kanka muhtemelen burada sınavlara girmiş ve burası terk edilmiş direkt yani. Sınav saatleri bile duruyor.
Evet. Düşük yapsam arkadaşlar Yeditepe'ye giderdim. Siz Yeditepe'ye gidebilirsiniz.
Abi buraya nereye gidiyor? Backrooms'a ışınlandık.
Parmak şöyle yapayım.
Abi saçımı topladım, ne yazık ki toplamadım. Abi
Arkadaşlar.
seminer salonu. Burası
Şöyle mesela siz de görün diye şöyle çekiyorum arkadaşlar. Çok açıldı mı? Ağaç.
küfreder gibi.
Arkadaşlar yok artık ya. Bizim tümevarım bir sınıf olsaydı.
Tümevarım daha iyi. Bu.
<laughs> Bu olurdu arkadaşlar yani. Bu arada bayağı uzun olacak değil mi bu video?
Evet.
Değil mi? Bayağı uzun olacak.
Videonun konsepti şey, üniversite gezmesi artı akşam maça içmek.
Akşam maça arkadaşlar o kısımda olamayacağım. Sakın üzülmeyin. Bir sonraki videolarda yine elbet oluruz. Anladınız ya.
Kanka sen şey video çekeceğim. Hepiniz üniversite tek tek ziyarete geleceğim.
Evet, Kaan'la İstanbul gezisi mesela.
Oradan evet. Kaan kardeşim aşağı inelim yeter artık. Biliyor musun?
Abi iniyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar. Burası bizi açmadı be.
Görüşürüz.
Ne geliyor?
Burayı çek.
Oha!
Arkadaşlar sadece sandalye.
Kanka! Fırlatmışlar bayağı. Kanka bu ne lan böyle? Biz nereye düştük?
Oo. Abi nereye düştü gidiyor. Oha buraya kadar gidiyor biraz. Şuraya kadar gidiyor. Sıcak.
Dostlar, Marmara Ünimizin son şeyi bu yani. Kanka ben Yeditepe'yi gördüm ya, ben direkt mezun. Direkt mezun.
Karşıyaka gelme.
Oğlum Yeditepe'de hiçbir yer gelmiyor mu işte?
Dostlar,
Hepimiz çok sefil duruma düştük bir anda arkadaşlar.
bu ekip ayrılıyor. Ben gidiyorum başka bir yere.
Oğlum çekme artık ya. Sabahtan beri var ya böyle
Cadde Poco'ya geldik. Ben saatli içiyorum.
Ben de vanilya latte.
Kendisi de Tamam. Öyle. Hazır mıyız? Bir dakika. Brand Reveal gelemedi.
Sana kese aldım.
Teşekkür ederim kese onu aldı. Oha, bu ne kadar tatlı bir şey.
Evet.
Çok beğendim. Teşekkür ederim. Abi. Algılamadık başta küpe mi bu? Oğlum takar mısın bunu bana? Dur bekle.
Hayır.
Bu vlog burada biter. <laughs> Dostlar biz tatlı yedik ama hani <laughs> kalmadı. Çekmeyi unuttum.
Çok iyi. Bombaydı. Bütün günün yorgunluğunu aldı şu an benden. Peki makyajım yok olması hakkında. Sabah evden full face çıktım. Cansu'yla matcha'dan sonra tatlı yedik. Tatlıdan sonra da kuzu kulağı içmeye geldik. Ya ben takı aldım.
Sardı.
Şöyle.
Ben de tırnak yaptım.
Aa, Cansu takı göster. Aşırı tatlı olmuş. Bence bu vlog bugün burada biter. Dolu dolu bir gün geçirdim. Uykum vardı. Kokteyl içinde bir anda kaçtı. Çok mutluyum. Öyle. Görüşürüz vlogumuza.
Bye.
Yeni vloglarda görüşmek üzere. Love you guys.